O kim creeper patlattı? O creeper. Oğlum o creeperlar niye patlıyor sağda solda he?
Abi neredesiniz? Beni kovalıyorlar.
Ben çalıdayım.
Aa,
Saklandım.
Ali burada.
Nuri.
Ali Ali. Peşimden örümcek getirdim abi.
Bana vurmayın ama.
Gençler hepinize selamlar. Uzun bir aradan sonra ekiple Minecraft serisine başlamaya sonunda karar verdik. Yanımda Nuri, Ali, Alperen ve Buse var. Seri bayağı bir uzun yapmayı düşünüyoruz. Elimizden geldikçe uzatacağız. Hani bazı bölümlerde bizden biri olmayabilir. Ne bileyim bir bölümde Nuri olmaz, bir bölümde Alperen olmaz. Olmasa da seri devam edecek. Hiç o konuda şüpheniz olmasın. Hastayım birazcık, sesim ondan kötü geliyor olabilir. Onun harici hiçbir problem yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sadece birazcık fight yaptık. Böyle son ölüm falan haritada görüyorsunuzdur. Birkaç mod indirdik. Bir on sekiz bir sürümlü oynuyoruz. Ee, hangi modları indirdik? Bir şey vardı. Optifine, bir de bu harita modu. Sol üstte zaten görüyorsunuzdur. Onun harici böyle yani. İlk doğduğumuzda karanlıktı. Canavarlar her birimizi öptü. Zaten yediğim oklardan anlamışsınızdır. Hadi hiç zaman kaybetmeden serimize başlayalım. Gençler önce herkes bir odun toplasın. Böyle bir odunu fullleyin. Olabildikçe odun toplayın. Sonra madene inelim biraz taş, demir falan filan. Nuri sen, e, Nuri bu arada hiç oyunu bilmeyenlerden. Bir de Ali. Hani hiç bilmeyenlerden. Videosunu bile izlememiş kişiler olarak tarihe adlarını yazdırdılar. Nuri'cim, Ali'cim size ufaktan oyunu anlatayım. E'ye bastığınız zaman envanterinizi açarsınız. E'ye bastığınız zaman sizin itemleriniz görür. Bu birincisi. İkincisi aşağıda hemen kalp barı görüyorsunuz. O sizin canınız, yanında da böyle but işareti var.
Hı,
O da sizin açlık sınırınız. Açlığınızı fullerseniz kalbiniz otomatik olarak fulleniyor. Can doluyor yani.
anladım.
Onun harici şey yapıyorsunuz. Zırh, item, item, carçut bir ton şey yapılıyor burada. Onların hepsini yapacağız. Kazmasıdır, kılıcıdır. elli farklı şeyi yapılıyor yani. Onları da yapacağız. Size gelin kazma yapacağım herkese. Gel gel herkes yanıma gelsin.
Ben yaptım ya.
E, yaptın mı? İyi bari.
Çok tahtamız oluyor öyle düşün.
Gençler etrafta şey koyun, tavuk ne bulursanız kesin de et yiyelim.
On tane.
Herkesin canı şu an azdır net. Tahmin edebiliyorum.
Çalışma masasını nasıl yapacağız peki?
Çalışma masasına Ali dört tane kütüğü şey tahta parçasını alır. Hani dönüştürüyorsun ya. Onu böyle yan yana koy. Çalışma masası çıkıyor. Devam şu sahil boyunca devam edelim de bir iç kesime doğru gidelim.
Koyun görürseniz haritada direkt kesin.
Aynen. Hmm, karşıda üç beş şey var ama creeper falan var. Onlara dikkat edin de. Zombi de gelmiş. Sen hoş geldin.
Hiç savaşmayın, savaşmayın. Dümdüz benimle birlikte devam edin ya. <clears throat> Şuradan devam. Bak ananı avradım. Kır, kır. Combo yapıyor piçlere bak ya.
Ben niye oradan gittim?
Lan lan canım çok az. Şu iskeleti vurun da. Oğlum beni bir sal ya.
Aa bak karşıda chest var karşıda.
Chest var gördüğün gibi ana buraya gel.
Sandık var.
Aa şey. Öleceğim ben ama.
Herkes onu almak için yarışa girdi. Ne var içinde?
Şeyde yok.
Ay yandım.
Dikkat edin, o şey yakar onu al.
Şeye basacağım.
La oğlum dikkat edin.
Bir tane miymiş chest?
Al onları toplasana.
Alabiliyoruz mu bunları?
Aslında şu obsidiyeni almamız lazım. Bir tane bir tane daha chest oluyor. Bir tane daha chest oluyor.
Obsidian alamaz.
Değil mi işte ben de bir tane mi?
Chest, iki tane chest oluyor lan. Etrafı kaz, kazmaya başlasanıza. Bir de bunun bittiği yerde oluyordu galiba. Şurada bir yerde bir tane daha chest olması lazım.
Bu morlar kırılmıyor zaten değil mi?
Su
Kırılmıyor. Ben yarım saattir uğraştım hala kırılmadı.
Ona elmas kazmayla kırabiliyorum sadece.
Ona elmas kazma kırar. Siz kıramazsınız.
E, yok Hikmet.
La vardı, ben öyle hatırlıyorum da. Ya vardı ya. Nerede kim biliyor chest? Normalde iki chest oluyor.
İçinden ne çıktı ki?
İçinden bir şey çıkmadı.
Boş mu?
Boş. Benim envanter niye o kadar dolu?
Valla.
Şunu at.
Talan ettik burayı, hiçbir şey yok ya.
Evet, şunu at.
Bir taneymiş demek ki bu.
Ya iki tane oluyor. Net iki tane oluyor ya. Ben biliyorum. Bak nerede oluyor biliyor musun?
İnşallah bir şeydir.
Ben sana olduğu yeri söyleyeyim. Şu ikincinin bittiği yerde oluyor. Şu hat boyunca bir kaz. Çünkü ben hep yapıyorum ha. Chest'i, chest sana geldi. Mesela chest'i al da.
Kardeşim su bastı burayı.
Ya hiç sorma. Su çok büyük sıkıntı.
Yok.
Yok mu? Ya vardı da işte kim bilir nerede. Normalde sen tek yemen lazım kankam. Sen niye tek yemedin?
Ölmemeye ant içmiş şerefsiz. Kaçışa bak.
Ana senin yavrun var. Tamam elleme elleme yeter bu kadar. Ne? Domuz gel keselim. Daha çiftlik kuracağız. Çiftlik.
Ben hala koyun arıyorum. Koyun yok.
Koyun bu tarafta var. Ben gidiyorum.
Hmm.
Hı hı.
Gençler şu düzlük nasıl? Şu düzlük güzel mi?
Aa koyun buldum ben de. Ona doğru gidiyorum.
Ne güzel koyun Tamam gidin gidin.
Ay, valla gidiyorum yani.
Ya, bataklığa çok yakın değil mi?
Kaybolmayın da. Ya bataklığa yakın olsa ne olacak sanki?
Bilmiyorum işte soruyorum.
Biraz uzaktan ama koyuna ben bir biraz gittim.
Abo güzel bir maden buldum.
Değil de bulduğum bütün koyunlar farklı renk çıktı. Bu nasıl olacak şimdi?
<laughs> Ben üç tane, dört tane beyaz buldum.
Vallahi ben daha çok buldum onlara koş.
Ne?
Nuri ile Ali'yi buldum.
Tamam Ali, Nuri gelin herkes toplansın.
O bataklıktan geçin bak. Gelin böyle. Şu an değil, öyle değil. Önünüzdeki bataklığa doğru gelin. Bak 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 beni gördünüz mü? Nuri arkana bak, arkana bak. Bak öbür tarafa biraz sola bak.
Göremiyorum.
O
Kör oldum.
Gel abi gel.
bataklıktan geç.
Alperen'e bak.
Acil.
O önünüzdeki bataklıktan geçin.
Gördüm gördüm.
Ha.
Gördüm.
Şimdi bütün yünleri şöyle bir şey yapalım. Hemen. Yatak yapalım.
on yedi tane et var bende.
Oo manzaraya bak çok güzel. Süper.
Ben bir tane yatak yaptım. İsterseniz atın yapayım hepsini.
Ne atacağız tam olarak?
Allah.
Ben de yoktur.
Neredesin?
Burası maden mi abi?
Arkada.
Hı hı.
Oo.
Baksın dikkat et yere düşerken.
Hikmet, sendeki yünleri de atsana bana.
Hı.
Ay.
Ali onlar bakır bakır şu an ne işe yarıyor hiçbir bilgim yok ama bir şey kasabilirsin.
Ee, rengini nasıl yapabiliyoruz ablam sen?
Rengi aynı renkten yapman lazım.
Canımın yarısı.
Ha, aynı renkten üç tane olacak. Şu an son iki yatak kaldı. Hikmet senin verdiklerine tamamlanıyor.
Hı.
Evet. Getirirsen eğer yapacağım.
Abi onlara da kaçacağız mı?
Çok güzel demir buldum. Hadi sesini çıkarma. Kaç çık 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 çık. Gel. Şimdi gençler yatağı yapalım. Bu bölümün sonuna gelelim. Çünkü bayağı bir uzun oldu. otuz kırk dakikadır boş boş geziyoruz. İkinci bölümü hemen zaten çekeceğiz. Birazdan onu da yüklerim. Hiç o konuda şüpheniz olmasın.
Yani şuraya atıyorum tek tek. Gelin. Al.
Hasan.
Yerim yok çünkü.
Ne var?
Ben gene öldüm.
Nuri nerede?
Adam sigaradan gitti usta.
Kankam.
At bana yünleri.
Kardeşim her yer çukur dolu.
Al.
Ha, gene canımın yarısı.
Nuri onlara dikkat etmen lazım senin.
Kankam sen çok uzakta doğacaksın ki.
Ben de çöpçü gibi oldum. Nur abinin her şeyini topluyorum.
İşte Nuri Baba da sürekli ölüp ölüp diriliyor anasını satayım. Ne yapacağız ben de bilmiyorum birader.
Abi bende de bayağı bir şey var. Bunları ne yapacağız?
Ne var?
Bak o dediklerini,
Chest.
Ee, ben alamam.
bu ablanın dediklerini çubuk yaptım abi.
Ev yapıp chest yaparız. Chest yapıp hepsini içine atacağız.
Hepsini çubuk yaptım.
Süper. İyi yaptın. Çubuk da lazım.
Bir dakika şunu al hadi yatak o. Onu al. Ha.
Gençler bu bölümün sonuna gelelim.
Hikmet.
Ee, yeni bölüm çektiğim gibi hemen yüklerim. Hiç oyunla şüpheniz olmasın. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Haydi hoşça kalın diyelim. Bölümümüzü böyle bitirelim.